KIYAMETİN OLUŞU VE BAŞLANGIÇ ALAMETLERİ. 58. Ahiret alemi başlamadan önce yukarıda da işaret ettiğimiz gibi bütün insanların ve bütün alemlerin başına kıyamet kopacaktır. Bu kıyametin kopmasını sura birinci üfürüş olayı meydana getirecektir. Şöyle ki Melek İsrafil aleyhisselam sur denilen ve niteliği Yüce Allah tarafından bilinen bir ses verme cihazına üfürecektir. Bundan çıkan korkunç bir ses ile bütün canlılar ölecek, her şey alt üst olacaktır. 59. Bildiğimiz yer sarsıntıları, su basmaları, yanardağların patlamaları, yıldırımların düşmesi ve yerlerin çökmesi gibi bir takım olaylar yüzünden yeryüzünde ne korkunç ve ne büyük felaketler meydana gelmektedir. Bunlardan her biri Yüce Allah'ın büyük kudretini gösteren nişanlardır. İşte yeryüzünde ve göklerde büyük kıyametin kopması da bizce bilinmeyen çok korkunç bir ses ve gürültüyle sura üfürülmenin dehşetiyle olacaktır. Kim buna eşlik edecektir? Bütün alemlerdeki düzen ve ölçü ancak Yüce Allah'ın eseridir. Onun kudretinin delilidir. Yüce Allah bu düzen ve ölçüyü herhangi bir sebeple bir an için kaldırınca bütün varlıklar hemen alt üst olur. Maddeler arasındaki bağlantılardan hiçbir eser kalmaz. Hiçbir canlının yaşamasına imkan kalmaz. İşte bu umumi genel kıyamettir. Bunun kopacağı zamanı ancak Yüce Allah bilir. 60. Kıyamet alametlerine gelince, bunlar kıyamet alametleri denen bazı tuhaf ve çirkin olağanüstü olaylardır. Bunların meydana geleceğini Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Başlıcaları şunlardır. 1. Din konusunda bilgisizliğin her tarafa yayılması, sarhoşluk veren şeylerin içilmesi, zina ve benzeri kötülüklerin çoğalması, öldürme olaylarının artması, bunlara küçük alametler denir. 2. Müminlerin nezleye tutulmuş ve kafirleri sarhoş olmuş gibi yapacak bir dumanın çıkması. 3. Deccal adında bir şahsın türeyip tanrılık davasında bulunması ve sonra kaybolup gitmesi. 4. Yecüc ve Mecüc adında iki milletin yeryüzüne yayılarak bir müddet bozgunculuğa çalışması. 5. Hz. İsa'nın gökten inerek bir müddet Peygamberimizin şeriatı ile amel etmesi.
6. Dabbetül Arz adında canlı bir yaratığın yerden çıkarak insanlara karşı sözler söylemesi. 7. Yemen tarafından korkunç bir ateş çıkarak etrafa dağılması. 8. Doğu ile batıda ve Arap Yarımadası'nda birer büyük yer çöküntüsü olması. 9. Güneşin az bir zaman için battığı yerden doğması. Bu alametlere de büyük alametler denir. Bütün bu olaylar Yüce Allah'ın kudretine göre hiçbir zaman imkansız sayılamaz. İçinde yaşadığımız bu alemdeki olayların her biri acayip bir yaratılışın ve büyük bir kudretin nişanıdır. Bir üstünlük örneğidir. Artık kıyamet alametleri denilen bu olayları düşünen hangi insan imkansız görebilir? Bundan önce varlıklarına imkan verilmeyen nice büyük icatlar zaman zaman ortaya çıkmıyor mu? İnsanların zeka ve çalışmaları sayesinde böyle bir takım büyük ve güzel şeyler meydana geldiği halde yaratıcımızın büyük kudretiyle artık nelerin meydana gelebileceğini düşünelim. Bütün bunları yaratmak Allah'a güç değildir. İbrahim Suresi 20. ayet.